Evet sevgili dostlarımız, kıymetli takipçilerimiz Aydemir Emlak, ben Ahmet Aydemir. 838 metre kare. Burada çok güzel bir tane bağ diye nitelendirin. İsterseniz arsa diye, isterseniz tarla diye nitelendirin. Harika konumda, tam bir dikdörtgen şeklinde. Bakın aracımızla geldik içine kadar. Karşısı deniz, Marmara, Erdek. Yani Erdek'in 12 ay 24 saat gece gündüz burada ışıklarını bile seyredebilirsiniz. Bakın toprak çok verimli. Burada istediğiniz zeytin ekebilirsiniz buraya. Buraya dilerseniz her türlü meyveyi, her türlü sebzeyi burada yetiştirirsiniz. Burada çok güzel kavun olur. Bu bölgenin kavunu çok güzeldir. Çanakkale Bursa yolunda geçerken o kavuncuları gördüğünüzde işte o bu topraklardan çıkan kavun. Bakın inanılmaz güzel bir deniz var. Ben hemen Sezgin'den alayım şöyle kamerayı. Sezgin sen nasıl buldun? Nasıl, güzel mi?
Ya buraya kaçıncıya gidiyoruz?
Nasıl deniz? Heh.
Üçüncüye, dördüncüye gidiyoruz. Ben her geldiğimde ayrı bir keyif alıyorum buraya.
Çok havası güzel.
Otur izle burasını yani. Komple manzarayı izle. Havası temiz, oksijen bol, karşı taraf orman, deniz.
Çam ormanıdır.
Yani resmi yolu var. Hem üstten resmi yolu var hem alttan resmi yolu var. Yani iki tane ulaşabileceğimiz yol var burada.
Evet.
Harika konumda bir yer burası.
Yani kim böyle bir arazi istemez ki? Yani fiyatı uygun. Kim böyle bir şey istemez ki?
Fiyat uygun.
Uygun.
Fiyat uygun.
Burası alınabilir. Eşimize dostumuza tavsiye ediyoruz. Deniz deseniz, denizin güzelliği, denizin yani Erdek ayaklarımızın altında. Dilerseniz Denizkent'e gitmek isterseniz de Denizkent hemen burada 10 dakikada Denizkent'tesiniz. Gönenli Bigalılar, iş adamları, esnafları Denizkent'te yazlıkları var. Biz de yazın o bölgedeyiz. Orası da buraya çok yakın. Burada çok güzel zeytin olur bu bölgede. Aralık ayının son çeyreğindeyiz. Bugün yani son haftalarına giriyoruz yani Aralık ayının. Hava çok güzel. Hava inanılmaz güzel. Manzara güzel. Güneş var. Deniz çok muhteşem görünüyor buradan. Bu bölgede dediğim gibi bütün ürünler yetişiyor. Ayçiçekten tutun da her türlü zeytin deniz olduğundan bölgede yani aradığınız her türlü turunçgiller hariç her türlü meyveyi ve sebzeyi bu topraklarda yetiştirebilirsiniz. Yani burayı değerlendirmek istiyoruz. Kadastro parsel uygulamasından da şimdi size Ender kardeş yerin durumunu ve konumunu sizlerle paylaşacak. Fiyat bilgisini açıklamalarda yazacağız. Muhakkak açıklamalar kısmını tıklayın ki videonun altında açıklamalar kısmını tıkladığınızda bütün oradaki fiyatları, diğer bilgileri görebileceksiniz. Ya buranın Oksijeni çok bol. Kaz Dağları'yla Kapıdağ Yarımadası'nda kalan bir bölge burası. Buraya gelen KOAH hastaları, akciğer solunum yetmezliği hastaları ilaçlarını bıraktıklarını bilirim. Bu bölge öyle değerli, öyle havadar, bol oksijeni olan bir bölge. Herkese tavsiye ederim. Köy de buraya yaklaşık 500 metre. Köy çok yakın. Köyün çok yakın olması. Gönen'e de 15 dakikada Gönen'den gidip gelebilirsiniz. En yakın büyük yerleşim ise Sarıköy'de var. Sarıköy'ün pazarı, doktoru, çarşısı, her şey var. Önceden belediyelikti. Aile hekimleri var, 3 tane. Eczaneleri var. Yani büyük bir mahalle diyebilirim. Biga'ya gitmek isterseniz buradan Biga 20 dakikada Biga'dasınız. Gönen'e, deniz tarafından Gönen'e inildiğinde de 20 dakikada Gönen'desiniz. Bandırma ise yarım saatte Bandırma'dasınız. Erdek zaten karşıda görünüyor. Bizi izlemeye devam edin. Aydemir Emlak YouTube kanalımıza lütfen abone olunuz. Abone olunuz ki böylesine uygun fiyatlı güzel yerleri kaçırmayınız. Bizimle irtibatta olunuz. Çalışanlarımızla irtibatta olunuz. Bizi izlemeye devam edin. Daha nice güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Sağ olun, var olun.